Bu bölümümüzde sipariş listesindeki ürünlerimizin varyasyonlarının ve benzer ürünlerin taranmasına yakından bakacağız. Bunun için Easy Inventory hesabımıza giriş yaptıktan sonra siparişler, sipariş yönetimi sayfasına geliyoruz. Örneğin buradaki 3 tane siparişimiz var. Buradaki 3 siparişi işaretliyoruz. Hemen sağ tarafta işlem yap butonuna geliyoruz. Buraya tıkladığımızda görüyoruz ki varyasyon benzer ürün var. Buradaki mantıkta da şu an hali hazırda aldığımız siparişlerin var ise varyasyonları ve var ise benzer ürünlerini Easy Inventory yazılımı bizler için Amazon'dan tarayarak karşımıza çıkartacak ve biz ilgili ürünlerin aramasını kendi filtremize göre Easy Inventory vasıtasıyla yapacağız. Ve bu sayede zaten sipariş aldığımız ürünler olduğu için bu ürünlerin benzerlerine ve varyasyonlarına da sahip olma şansını elde edeceğiz. Bunun için varyasyon benzer ürünü tıklıyoruz. Bu noktada istersek sadece varyasyon için ürün sorgulatabiliriz ya da sadece benzer ürün için ürün sorgulatabiliriz. Ben bu noktada ikisi için de sorgulama yapmak istiyorum. Tümünü sorgula diyorum. Seçili 3 ürün için işlem yapmak istiyor musunuz? Tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi bakın bu listelenen 3 ürünün toplamda 5 varyasyonu benzer ürünü bulunmuş. Bunun için hemen yazılımımız bizi ürün arama sayfasına yönlendirdi. Bu noktada kendi ayarlarımıza göre ilgili kısımları doldurduk. Ve devamında 3 asin için 5 asin için taramaya başla diyoruz. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi varyasyon ve benzer ürün taramamız ilgili siparişlerimiz için başlatıldı. Bu noktada sizler de isterseniz sadece dilediğiniz siparişlerinizi veya ilgili sayfadaki tüm siparişlerinizi seçerek işlem yap kısmından varyasyon benzer ürünlerini aratabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.